Herkese merhaba. Yalnız Beyin Fırtınası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda. Bugün sizlerle birlikte 2025 Vision Board'umu zaten konuşmuştuk. Önceki videolarda şuradan buradan izleyebilirsiniz. Link bırakıyor olurum muhakkak. Bugün de sizlerle birlikte 2025'i yorumladık. Orası geçti. 2026 Vision Board'umu oluşturmak üzere bu videoyu çekmeye karar verdim. Dedim neden hep birlikte yapmıyoruz bunu? Şimdi ben bu yıl şey yaptım. Ne yaptım? Daha kısa tuttum Vision Board'umu. Bir 14 tane böyle fotoğraflık yerim var. Bunu da böyle dijital ortamda yapmak istedim. Çünkü fiziken çok yorucu. <laughs> Tek tek kes, işte kolajla yerleştir, yapıştır. Eliniz yapışkan olsun. Aynı zamanda onu fiziken muhafaza etmek de zor. Ben tuvale yapmıştım en son biliyorsunuz. Önceki yıllarda pek tabii işte deftere yazdım, çizdim, ettim ama tuvalde epey zor. Yani muhafaza edemiyorsunuz. Gözünüzün önünde bulunduramıyorsunuz sürekli. Dedim ki ne yapabilirim? Hem özel kalsın. Bunu sadece ben görebileyim sürekli. Hem de böyle sürekli baktığım bir şey de olsun bu. Gözümün önünde olsun. Aklıma masa üstü arka planı yapmak geldi. O yüzden dedim dijitalde çalışayım bari, ne yapayım? <laughs> Normalde tabii ki de dijital etkisi bir tık daha az olabilir her şeyiyle. Ama olsun. Okey. <laughs> Şimdi hazırsanız başlayacağız. Evet, ben tabii burada hemen düzenlemelerimi yapıyorum. Ne yapıyorum? 2035'te değiliz. 2026'ya giriyoruz. Ay, 2026'yı yerleştirdim buraya. Burası okey. Vision Board yazıyor zaten. Ben buraya görsellerimi yükledim. Şimdi bunları tek tek yerleştireceğiz. İlk hayalimle başlayalım. Bu bir core ajanda arkadaşlar. Bununla ilgili daha sonra detaylı konuşacağım. Ama bunu hemen ilk sıraya, sol üst köşeye koyuyorum. Benim için önemli. Önemli bir hedef. İkinci olarak da çok tatlı kedili bir kitap okuma. Bunu da kitap okuma alışkanlığım için alıyorum. Baksanıza, yani bu yıl kesinlikle daha fazla kitap okumak istiyorum. Epey okumak istiyorum. Çok elimde bir kabarık, kabarık bir liste var. Onları tek tek bitirmek istiyorum. Devam ediyorum. <laughs> Ondan sonra burada güzel bir salata kasesi görüyorsunuz. Ah, her sene, her sene hayal ettiğim gibi bu yılda sağlıklı beslenmeyi diliyorum. Kendi evimde kendi yemeğimi yapayım. Sağlıklı olsun, hafif olsun, fit olsun. Bunu da nereye koyalım? Bunu buraya koyayım. Olur mu?
Az yapalım. <laughs> Küçük bir yer ayırdım onun için. Devam ediyorum. Daha sonrasında evet spor kıyafetleri olan bir şey koydum. Ya buraya koşu falan da koyabilirdim ama çok spesifik bir şey olurdu. O yüzden direkt kıyafetleri koydum. Her türlü spor yapabilirim çünkü. Açığım. Ama bu yıl kesinlikle, kesinlikle önümüzdeki yıldan bahsediyorum. 2026'dan bahsediyorum. Spor yapmam lazım <laughs> arkadaşlar. O yüzden bunu da şöyle alıyorum. Büyükçe bir yere. Spor çok önemli. Ve hemen peşinden de bir tartı geliyor. 55 kilo. Bu da benim ideal kilo hedefim. Bunu nereye alalım? Bunu da buraya alalım. Yes. Evet. İnşallah düşebilirim 55. Şu sağlıklı beslenme, spor ve sağlıklı beslenme ile bu da olur diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Burada da yazmak üzerine bir görselim var. Bu yıl Allah'ım inşallah nasip ederse öykü olur, kitap olur, senaryo olur. Yazmak istiyorum arkadaşlar. Çok hevesliyim bu konuda da. Bunu da şuraya alalım. Şöyle azıcık. Aynen böyle gözüksün. Bu yıl gerçekleştirmek istediğim bir diğer hedef de bu. Devam ediyorum. I speak fluent English. Artık bu yıl <laughs> İngilizceyi artık konuşabilmek istiyorum. Bu yıl bunu halledelim arkadaşlar ya. 2 senedir değil. Bir seneye geçtik gerçi. Uğraşıyorum bunun için. Bir şekilde bu İngilizce işini halletmem gerek. Çalışıyorum ama İngilizce konuşmak kolay değil. Çalıştığınız gibi de değil. Halledeceğiz. <laughs> Bunu da bu sene halledeceğiz. Burada 2026'nın çok tatlı bir görseli var. Bunu şimdilik bir bırakayım. En son alırım onu. I am healthy var. Bu sağlık çok genel bir konu arkadaşlar. Bu I am healthy diyor. Sadece benim için değil tabii ki de bu. Sevdiğim herkesin sağlıklı olmasını diliyorum bu sene. Hem fiziksel olur hem psikolojik, her türlü bir sağlıklı bir yıl istiyorum. 2026 ne olur böyle gel. Ama şu pek gözükmüyor. Şöyle yapalım. Devam ediyorum. Ben bisiklet sürmek. Bisiklet sürmeyi bu sene artık öğrenmek istiyorum. Bir türlü halledemedim. <laughs> Ve bir zorlandığım bir konu benim için. Onu da hemen şuraya alıyorum. Bu sene bisiklet sürmeyi de halledeceğiz. Evet ve burada ay çok utanıyorum bunu söylerken. <laughs> Bu YouTube abone paketi, plaketi 100.000 abone. Tabii ki de ilk hedefim 100.000 aboneye ulaşmak. Ama ben daha 100.000 olamadım. <laughs> Ne olur bana abone olun. Bu hedefimi gerçekleştirebileyim. Evet belki çok uçuk ama İstemekten zarar gelmez diye düşünüyorum. Bunu da buraya alıyorum. Evet. Ve benim en müzdarip olduğum, YouTube'dan bile daha çok müzdarip olduğum Instagram arkadaşlar. Burada artık güzel takipçi sayılarına, güzel beğeni sayılarına ulaşmak istiyorum. Bunun için çok çalışacağım gerçekten. Ve burada bir <laughs> tiyatro var. Ben bu yıl sanırım oyunculuk eğitimi de almak istiyorum. <laughs> Bilmiyorum yani diğerlerinden daha az istiyorum ama yani vaktim ve enerjim kalırsa neden olmasın? Bu da isteklerimden biri çünkü. Bunu da şöyle alalım. Evet, yerimiz azaldı. Bir iki kutucuğumuz kalmış sadece. O yüzden devam ediyorum. Evet, bu da podcast içeriklerine devam etmem üzerine bir görsel. Tabii ki de bu yılda yine podcast üreteceğim. <laughs> O yüzden bunu da şöyle alıyorum. Yani bunun için daha farklı tabii ki de hedeflerim, planlarım var. Ama ben o detayları görsellerin sağına, soluna, köşesine koymak istiyorum. Onu daha sonra üstüne çalışacağım. Çok her şeyi de buraya açmayayım. <laughs> Onu devam edeceğim. Burada bir Paris görseli ve uçak camından bir Paris görseli var. Paris'e gitmeyi çok istiyorum. Ama bununla da sınırlı kalmayayım dedim. Bir yurt dışı tatili olarak temsili bir uçak görseli olsun istedim. O yüzden ya yurt dışı olsun, Paris olmasın olur <laughs> kafasındayım. Bu yılda yine bir yurt dışı tatiline çıkmak istiyorum hedeflerimin arasında. Evet ve Vision Board'um bu kadar sanırım. Bir şunu alayım. Nereye koyayım bunu? Köşeye meşeye iliştireceğim ben bunu. Kafaya koydum. Şöyle kalsın ya. Ne dersiniz? Yalandan bir de çerçeve <laughs> yapayım. Ay, beyaz yapacağız tabii bir de. Absürt durdu. Her şey pembiş falan yok. Beyaz olsun. Düz beyaz. Evet. Nasıl? Bence 10 numara. Benim vision board'um böyle 2026 için. Dediğim gibi az hedef, öz hedef mantığıyla <laughs> 14 az mı Eda? Bence az. Bence yani. Geçen yıl çok daha fazla şey dilemiştim. Okey, birbirleri çoğu zaten bağlantılı şeyler. Tabii ki de 1 Ocak itibariyle bunlar için çalışmaya başlayacağımdan emin olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Siz 2026 için neler hedeflediniz? Bir vision board hazırladınız mı? Merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Bana abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz ve daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.